Biliyorsunuz.
Tandırda
Tandırda ekmeği işi bittikten sonra atıverir.
içine atardı bunu, gömerdi.
Aynen sizin gibi.
İşte bu.
Aa,
Şimdi birileri diyor ki bunu ben buldum, ben yaptım. Değil, bunlar bizim tarihimizde
değil bunu. elli sene, elli sene öncesi ben biliyorum.
Dedelerimiz, nenelerimiz.
Olur mu öyle şey?
yıllardır, yıllardır kerevizin, lahananın, enginarın, karnabaharın, işte elli sene bunların hepsi Türk toplumunda var.
Olur mu öyle şey? Canlı şahidi benim. Bir defa elli sene evvel içinde ben şahidim. Ben şahidim. Olur mu öyle şey?
Bunlar kullanılıyor. Çok önemli. İşte bu eskimez bilgileri biz ortaya çıkaracağız.
Yineliyoruz.
Evet.
Şimdi pazı çorba, onun için ne lazımdı hocam pazımız?
Ali Bey eksik bir şey söyledi. Hep böyle nişastalı şeyler, yeşil yiyecek.
Evet.
Ali Bey'e tavsiyemiz, çünkü lazım topluma. Ali, türkülerimiz
Tabii.
Hep yeşil.
çok önemli.
Tabii.
Onun için de yeşil yiyeceğiz.
Sağ ol hocam. Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Sağ ol.
Şimdi Elmas Hanım gene soğanlarımızı koydum.
Evet.
Efendim, hem de bol soğan kullanıyoruz. Pazılarımızı en son ilave edelim değil mi?
Mesela ben şöyle yaparım.
Heh. E buyurun şöyle yanıma beraber yapalım şunu kadın.
Ee, tere, pazı çorbasını, pazı çorbasını tereyağla mesela pişiriyorum.
Heh. Aa!
Tereyağı koyuyorum, daha lezzetli. Çünkü et et kullanmadığımız için mesela kıyma falan kullanmıyorum.
Nerede bizim tereyağı? Hı.
Sadece tereyağıyla azıcık öldürüyorum. Sonradan şeylerini koyuyorum. Mesela e, sal, domates mesela zamanıysa, domatesin zamanıysa, mevsimiyse domates kullanıyorum. Onu rendelerim.
Yoksa
Yoksa az salça, e, daha ziyade limon sıkıyorum.
hmm, salçanın yerine limon e, tercih ediyorum diyor.
Salçanın yerine limon sıkıyorum. Mesela mısır, mısır, kırılmış mısırlar vardır. Karadeniz'de meşhurdur.
E biraz tereyağı ver o zaman Meltem.
Kırılmış mısır koyuyorum veya bulgur koyuyorum içine.
Evet, zaten Meltem'in seçiminde de hocam gördüğünüz gibi bulgurumuz var, mercimeğimiz var.
Bu şekilde yapıyorum. Evet. Hı.
Doğru bir seçimle neye iyi gelir?
Evet, evet. Doğru. Ee, bulgurda biliyorsunuz B vitamini vardır. Kan yapar, kan yapıcı etkisi vardır. Cilt hastalıklarında çok önemlidir. Efendim mercimek yine yeşil mercimek, e, yine demir. Demir eksikliği olanlarda aynı şekilde kan yapıcı etkisi, kırmızı kanda etkisi vardır. E, zaten e, limonda C vitaminidir.
Evet.
C vitamini de koyuyoruz. E, bolca yeşilliklerde C vitamini vardır. Ve besleyici bir çorba oluyor dolayısıyla.
Şimdi en son pazısını ilave edelim. Değil mi?
En son mesela ben o köklerini de saplarını da atmıyorum.
Çünkü çok çabuk pişiyor. Heh.
Onları önceden ince ince doğruyorum. Önceden soğanla birlikte tereyağını azıcık çeviriyorum.
Kavuruyorsunuz.
Ondan sonra e, domatesini koyarım. İşte sonra pazısını koyarım.
Yani demek ki kökleri atmayalım.
Köklerini
Evet, burada
Şeyini çıkarmak lazım değil mi?
atmıyorum.
Elmas Hanım şöyle düzeltelim. Şimdi bütün üreticiler mesela turp gibi, kereviz gibi bazı şeylerin yapraklarını atıyor.
Hı hı.
Kesinlikle yanlış. Bunları atmayın, bunları da kullanacaksınız. İkincisi, bunların saplarını da atmayacaksınız.
Hı hı.
Bunların saplarında çok büyük şifalar var. Bilhassa buradaki kerevizin ve diğerlerinin, pazının Pazının kökünde bunları açıklayacağız inşallah yavaş yavaş. Kitabımıza yazdık. Şifalı Biler kitabımızda var.
Peki.
Bunların sapları çok önemli Nur Hanım.
Bunların sapları çok önemli diyor.
Yani üreticiler kesmesinler.
Neye iyi geliyor mesela hocam?
Mesela niye, niye iyi gelir?
Mesela neye iyi geliyor?
E, selülozludur biliyorsunuz. Kalın bağırsakların çalışmasını ve temizlenmesini sağlar. Yani bitkiler biliyorsunuz e, e, bağırsaklarımızda süpürge vazifesini görürler. Yani onları temizlerler. Ba- devamlı e, mesela e, et tüketenlerde kalın bağırsak rahatsızlıklarına çok rastlanır. Ama bunun yanında yeşillik tüketseler, sebzeler tüketseler o zaman kalın bağırsaklarında dengeyi sağlanmış olur ve temizlenmiş olur ve sağlıklı olurlar. Her hastalığın başı kalın bağırsaklarımızdır. Bir insanın kalın bağırsağı çalışmıyorsa o arkadan biliyor musunuz bilmiyor, e, safra kesesi e, hastalıkları gelir. E, karaciğer hastalıkları gelir. Zaten karaciğeriniz rahatsız oldu mu kalp damar sisteminizde de rahatsızlıklar başlar. Kanda yağlanmalar, kolesterolün yüksekliği, yüksek tansiyon arkadan gelir. Bunlar olduktan sonra da kalp hastalıkları zaten. Kalbimizde rahatsızlıklar ve böbreklerimizde rahatsızlıklar ve metabolizmamızda bozulmalar başlar.
Baş.
Mesela bazıları der ki çok az yiyorum da çok kilo alıyorum.
Hı hı.
Bunun metabolizması bozulmuştur demektir. Onun için ne yapıyoruz biz işte? E, iki mevsimde, ilkbahar ve sonbahar geçiş mevsimlerinde bedeni arınmaya almak lazım, temizlemek lazım. Siz hani bitkileri diyoruz ki her zaman biz zaten bu bitkileri yiyoruz.
Hı hı.
Yiyoruz ama nasıl yiyoruz?
Nasıl yiyoruz?
Bir kere bedeni bakıma almak lazım bu bitkilerle.
Nasıl almak lazım mesela?
Mesela arınmada şuradakilerin hepsini arınmada biz kullanıyoruz.
Yani şimdi şurada
Bütün bu sebzeleri kullanıyoruz.
nasıl kullanıyorsunuz?
Ee, mesela taze olarak aynı şekilde salata yapmadan e, sabahleyin bile sabahleyin bile roko, tere bunları biz e, maydanoz yeriz.
Roka. Ha. Benim demin yaptığım gibi mi?
Ya Nur Hanım'ın yaptığı gibi
Evet,
Böyle.
devamlı durmadan
evet.
Böyle.
E, en iyi toksin atıcıdır mesela tere ve e, tiroide de çok iyi etkisi vardır.
tere.
E, tiroid hormonunun salgılanmasında. Onun için biz daha çok yeşilliklere ağırlık vererek hayatımızda beslendiğimiz zaman sağlıklı oluruz kesinlikle.
Yani.
Her gün toksinlerimiz için mutlaka tere yiyorsunuz. Kilolu olanlar, problemli karaciğer, kan yağları, kalın bağırsağında problem olanların sebebi neymiş? Toksinmiş. Buradan alıyorsunuz, bundan yiyorsunuz. Evet, çok çok önemli.
<laughs> Şimdi e, bunları seçmemizin özel bir sebebi var demiştim. Tıpkı e, hocamın açıkladığı gibi işte hiçbir şey yapamıyorsak bunları alıp pazardan yıkayalım tertemiz, değil mi hocam?
Evet, tabii ki.
Koyalım bir e, kasenin içine, yiyelim.
Evet. Yani bir şeyli, e, yalnız şunu tavsiye ediyoruz.
Gel git ye. Ama aç karnına yemenizi tavsiye ediyoruz.
Parazitler mesela biz e, e, arınmalarda daha çok insanlarda rastladığımız parazitler ve iltihaplanmalar.
Yoğun şekilde.
Bağırsaklarında, efendim safra kesesinde yoğun şekilde parazit ve iltihaplar var. Bunlar o organlarınızda kaldığı zaman kanınıza kadar, kan parazitlerine kadar gidebiliyor. O da işte parazitler çok yoğun olan insanlarda baş ağrısı. Mesela migren diye gidiyorsunuz, e, gidiyorsunuz yani sizi sakinleştirici ilaçlar kullanırsınız yani ondan sonra.
Hmm, altından açacak.
Bunlar da zaten toksik etkisi var bedene.
Şimdi az sonra noktalarla tedavide e, sizin uygulayacağınız ilk defa e, tüm Türk televizyonlarında ilk defa yine sevgili Elmas Maranki bizlerle birlikte ilk kez e, sizlerle birlikte olmak için bizim programımızı tercih ettiği için yine kocaman bir alkış gönderin.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü çok önemli bir bilgiye sahip, çok önemli bir bilim adamı. Şimdi e, shiatsu, işte insan vücudundaki önemli nokta, bunların hepsine geçeceğiz. Taşların da mucizesi olduğundan bahsediyorsunuz. Hangi taşlar, hangi hastalıklara iyi gelirleri de devam edeceğiz. Yine e, renkler, renkler, siz renklere ve kokulara çok e, önem verirsiniz.
Evet. Kesinlikle.
Yaşama etkileri, e, sağlıklı yaşama etkilerini konuşacağız. Burada salatamıza geçmeden önce çorbamızı biz ateşe koyduk ve mutfaktan şöyle ufak ufak çık ortaya gelelim diyorum. Salatamıza geçtiğimizde yine gelelim. Mercimeğimizi ilave ettik, bulgurumuzu ilave ettik.
Yani buradan burada neyi anlatacağız? Artık konuşmak yok. Yani yaşayacağız. Her gün ne yiyeceksiniz? Burada işte bunu göstereceğiz. Yani neyi nasıl pişirmek lazım? Neyle pişirmek lazım? Yani kar, bakın altını çiziyorum. Çok şükür diğer konuşmacılar da bunları söylemeye başladı. Biz seviniyoruz onlar söyledikçe. Karbonhidratla proteini beraber yiyemezsiniz. Proteinin üstüne bir de künefe tatlısı etin üstüne yediğiniz zaman yanma yapar. Bunların olmayacağını, sağlıklı yaşamın nasıl olacağını işte bu mutfakta yine Nur Ertürk'le sizlerle paylaşacağız.
<laughs> Şimdi biraz önce arayan izleyicimiz, çok sayıda da telefon var. Şimdi telefonları alıp da e, buradaki vakti de çok e, kıymetli vakitler bunlar. Fazla e, konuşmadan halletmek istiyorum. Siz çok anlatın istiyorum. Az önceki izleyicimiz dedi ki benim dedi sekiz yaşında bir oğlum var ve mercimek apartmanda bile pisse çocuk yukarıda E, boğuluyor, boğulacak derecede öksürüyor.
Evet. Nur Hanım, şöyle yapalım.
Alerjisi var, gözleşiyor. Şimdi alerjiye ne iyi gelir hocam?
Ben dinle... Efendim alerjiye iyi gelmekten ziyade bakın. Şimdi bu televizyonların çok büyük mesuliyetleri var. Yanlış yapılıyor bazı şeyler. Yani biz doğruları söylemek istiyoruz burada. Onun için varız.
Evet, her zaman.
Yani sonuçlar önemli değil. Ben alerjiyim. Ne iyi gelir? Bunun çöz cevabı yok. Bunun cevabı bunu yersen alerjin geçer derse eksik kalır bu.
Hmm.
Bakın bu eksik kalır. Alerji olmamak için ne yapacaksınız? Şimdi sinek uçuyor. Geldi kondu. Bizi sokuyor buradan. Vurduk öldürdük. Aldık bir tane. Vurduk yani yedik bunu öldü. E sinek orada duruyor. Bedenin içi dolu. Yine çıkacak sivilceniz. Yine saçınız dökülecek. Yine kaşıntınız olacak. Elmas Hanım'ın demin dile getirdiği metabolizmayı temizleyeceksiniz. Arındıracaksınız bedeni.
Ne lazım hocam? Metabolizmayı temizlemek için.
Efendim biraz sonra gireceğiz zaten. Kozmik, Kozmik Beden Temizliği programı yedi on beş Kasım biliyorsunuz uygulandı.
Hemen girelim hocam.
İnanın neler oldu biliyor musunuz? İşte bunlar oldu. Kırmızı pancar. Bakın yine söylüyorum. Kırmızı pancar mucize bir şey. Havuç, elma, beyaz lahana.